Merhaba, ben Ali. Bugün Melis'le birlikte, Tera Yatırım'ın ileri teknoloji yapay zeka uygulamalarını kullanarak hazırladığı haftalık hisse önerisi programını sunacağız.
Evet Ali, teknoloji hızla ilerliyor. Artık haftalık hisse önerilerimizi sizinle bu şekilde paylaşıyor olacağız. Tera Yatırım'ın bu hafta sizler için öneride bulunduğu hisselere gelin birlikte bakalım. yirmi dokuz Temmuz ve iki Ağustos tarihlerini içeren bu haftaki hisse önerilerimizde Aselsan ve Sasa hisseleri yer alıyor. Hisselerin detaylı teknik analizleri ise şu şekilde. Yaklaşık üç haftalık süreç boyunca yatay bant içerisinde işlem gören Aselsan, geçtiğimiz haftanın son işlem gününde grafikte görüldüğü üzere bandın üzerinde kapanış gerçekleştirdi.
Kısa vadeli göstergelerin alım yönündeki sinyalini korunduğu hisse için, Şubat ayında test ettiği altmış yedi nokta otuz seviyesinden geçen tarihi zirvesi ilk direnç olarak izlenebilir. Sasa hissesine geçtiğimizde,
Temmuz ayı başından itibaren yükseliş kanalı içerisinde işlem gören hisse, geçtiğimiz hafta son iki aylık düşüş trendini de yukarı kırdı. Kanal alt band desteği korundukça, önümüzdeki kısa vadeli dönemde üst banda yönelik hareket gündemde olmaya devam edebilir.
kırk yedi nokta elli noktası Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini temsil ediyor ve ilk aşamada direnç konumlu izlenebilir. Tera Yatırım'ın ileri teknoloji yapay zeka uygulamalarını kullanarak hazırladığı programımızın sonuna geldik.
Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.